Milli arada haber azlığı nedeniyle eski günleri yad etmek Fotospor için her zaman dikkat çekici olmuştur. Bu kez de 2019'a kadar gittik. Pandemiden hemen önce transfer döneminde Beşiktaş'ın gündemine gelen Jakub Jankto'nun transferinin neden gerçekleşemediğini irdeledik. Fotospor bile haberini yaptı. O dönemde TMW, siyah beyazlıların Sampdoria'da forma giyen Jakub Jankto ile ilgilendiğini öne sürdü. Bir yıl önce Udinese'den kiraladığı ve bu yazda satın alma opsiyonuyla kadrosuna kattığı 23 yaşındaki merkez orta saha oyuncusunu satmak için gelen teklifleri değerlendirmeye aldığını açıkladı. Abdullah Avcı yönetiminde sezona iddialı girmek isteyen Beşiktaş'ın da o dönemde 23 yaşında olan Jankto'ya teklif yaptığını yazdı. Neden teklif yapılmadığı açıklanmadı. O haber birkaç gün ortalarda dolandı. Sonra kayboldu. Bir iddiaya göre Avcı onay vermesine rağmen Beşiktaş yönetimi Çek futbolcu için yaptıkları araştırmalardan sonra vazgeçti. Neden vazgeçildiği ya da Sampdoria'ya neden teklif yapılmadığı açıklanmadı. Ancak oyuncu sezonu 15 milyon euroya geldiği İtalyan ekibinde geçirdi. Sonra Getafe'ye satıldı. Sezon başında ise Cagliari'den ayrılarak 29 yaşında emekli oldu. Henüz eşcinsel olduğunu açıklamamıştı. O dönemde henüz eşcinsel olduğunu açıklamamıştı. Belki de siyah beyazlılar Çek oyuncudan farklı nedenler yüzünden vazgeçti. Çünkü erken yaşta futbol hayatını noktalamak zorunda kalan Jankto, Çek milli takım forması da giyerken eşcinsel olduğunu açıklaması ile bir anda herkesin dikkatlerini üzerine çekmişti.